Profesör Doktor Bülent Semerci. Bugün sizlere ürolojide sıklıkla gördüğümüz, hemen hemen ürolojinin %30'unu, ürolojik vakaların %30'unu, %35'ini teşkil eden üriner sistem kanserlerinden bahsetmek istiyorum. Ve bu kanserler içerisinde de özellikle erkeklerde görülen tüm kanserlerin hemen hemen ikinci sırasında teşkil eden prostat kanserinden bahsetmek istiyorum. Prostat kanseri biraz önce de bahsettiğim gibi erkeklerde görülen en sık kanser, akciğer kanserinden sonra en sık görmüş olduğumuz kanser tipidir. Ve belli bir yaşın üzerindeki erkeklerde hele hele yaş ilerledikçe görülme olasılığı oldukça artmaktadır. Prostat kanserli hastalar genellikle bize işte idrar yakınmaları, sık sık idrara çıkma, idrar yapamama, idrarda yanma, sızlama yakınmalarıyla gelirler. Ve bu bulgularla bize geldikleri zaman mutlaka aklımıza prostat bezi ile ilgili bir rahatsızlık gelmelidir ki bunun içinde prostat bezinin iyi huylu büyümesi ya da kanseri söz konusudur. Bunu anlayabilmek için mutlaka hastayı iyi bir muayene yaptıktan sonra son yıllarda kandaki PSA değeri bizim için oldukça önemli bir göstergedir. PSA değerine bakaraktan gerekirse bu hastalara tanıyı tam koyabilmek için prostat biyopsisi önermekteyiz. Ola ki eğer bir prostat kanseri tanısını koyacak olursak, prostat kanserinin tedavisinde cerrahi tedavisi vardır, ışın tedavisi vardır ve hormonoterapi, kemoterapi dediğimiz tedavi modaliteleri vardır. Eğer kanseri erken dönemde yakalayacak olursak tabii ki cerrahi tedavi önermekteyiz. Cerrahi tedavide açık cerrahi tedavi olabilir ya da son yıllardaki en sık görülen olan laparoskopik ya da robotik yöntemle prostat ameliyatları yapılabilir. Eğer hasta cerrahi kaldıramayacaksa o zaman bu tarz hastalara ışın tedavisi, eğer hasta metastazlarla bizim karşımıza geldiyse o zaman mutlaka hormon tedavisi ya da kemoterapi yapmaktayız. Metastazlar deyince prostat kanserinin metastaz yaptığı organların en başında kemikler gelmektedir. Biz bazı hastalarımız bizim karşımıza kemik ağrısıyla gelmektedirler ve kemik ağrısından yola çıkaraktan bazen prostat kanseri tanısını koyabilmekteyiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.